Merhaba arkadaşlar. Ben uzun süredir video çekemedim. Ee, yılbaşı arası oralarda e, çok yoğundum. Gelenimiz gidenimiz falan derken. Ama e, sonra hastalandım arkadaşlar. E, ben kendi kendime de <laughs> nazara erdirmiş olabilirim. Diyordum ki Allah'ıma binlerce şükür hiçbir sağlık sorunum yok diye diye hastalığa davetiye çıkardım galiba. Ben de feci bir baş dönmesi, mide bulantılarıyla acillik oldum. Şu anda artık yürüyebiliyorum. Evin içinde yürüye, uzun süre hiç yürüyemedim, oturamadım. Dengem yoktu. Her neyse bunları geçelim arkadaşlar. <laughs> Uzun süredir atmadım ya, onun için şey yaptım. Bakın arkadaşlar, bu e, menekşe yapraklarını bakın ben sanırım bahar aylarında şey yapmıştım, ıslamıştım. Bahar ayından beri bunlar köklendiler, çürüdüler, köklendiler, çürüdüler. Ee, şu yakın alır mısın Nail şurayı? Bakın arkadaşlar, buradan dahi kök saldı. Ee, şeyinden her tarafından kök saldı arkadaşlar. Ee, şurada var. Bakın. Şu garibimin ta şuralara kadar kök salmış. Buralardan dahi yaprak çıkarıyor. <laughs> Nasıl bir yaşama azmi, nasıl bir azim varsa çiçekte maşallah. Bakın her tarafından kök oldu. Kökler çürüyorlar, yeniden kök oluyorlar, yeniden, ama hiç hayatı bırakmadılar. Çok dirençliler maşallah. Ve bu menekşeler şu menekşelerden arkadaşlar. Bu menekşeler benim kendi menekşelerim. Bunlar geçen yıl çok açıyorlardı. Hani benim geçen yıl kışın çektiğim videolarda bir tane solucan gübresi vardı. Sıvı veya sprey miydi? Şu an hatırlayamadığım bir solucan gübresi vardı. Onu sulandırıp veriyordum. Allah'ım bu menekşeler o kadar güzel açtılar ki. Ben e, Şule arkadaşım Allah razı olsun hep diyordu, abla menekşelerini bir çek. Abla menekşelerini çek. Bir tanesi açmamıştı. O bir tane de aslında çekeyim dekerken derken sonra o bir tane bir de kurudu. O bordo olduğunu tahmin ediyordum. O kuruyunca moralim <laughs> bozuldu. Ben e, menekşelerim geçen yıl hiç çekmedim. Ama bakın bu yıl o şeyleri yok, o neşeleri yok. Neşe e, toprakları değişecek, saksıları değişecek. Bakamadım arkadaşlar. E, bakın aslında kuru bile. Eğer e, şeye gidersem o Şeyde mi? Nereden aldıydık Naviz biz onu ya? İnşaat malzeme ne o senin aldığın yer? Teknosa'dan. Ay işte Teknosa'dan o solucan gübresini galiba almıştım ben. Ee, uzun süre kullandım ve menekşe tek, doğru.
Tek senden.
Tekne, tek senden. Kullan, uzun süre kullandım ben onu. Menekşelerimi delirtmişti. Bu yıl gidip alamadım ve bak menekşelerimi ne toprağını değiştirebildim, ne bakabildim, ne bir şey yapabildim. Bu sene menekşelerim çok şaşkın. Ama şu köklere <laughs> hayran oldum yani arkadaşlar. Bir bakın Allah aşkına, bahardan beri bunlar direniyorlar. Bahardan beri bunlar yaşamak için direniyorlar. Bunlar mutfak penceresinde, şu bardağı ısladım. Dibinde hemen bir damlacık su var. Ee, aşağı doğru köklerini salıyorlar, çürüyorlar, yeniden salıyorlar. Ee, bunların bu yaşama direnciyle bunlar bu zamana kadar dayandılar. Ben de artık dikme zaman diyerekten dik, dikeyim. Ee, bak Naviz şuradan bakın arkadaşlar. Kökünden dahi küçücük yaprak çıkarıyor. Yani o kadar dirençli, maşallah o kadar dirençli ki artık şey olsunlar, yaşasınlar Allah'ın izniyle. Menekşelerimizi dikelim, dikme zamanı geldi artık diyerekten. E, video çekeyim bir de işte onun için arkadaşlar, hani video çekeyim e, öyle derken bir türlü denk gelmedi. Yani sıra gelmiyor ya da işlerimiz oluyor. Biz evin annesiyiz. İşte gidenin var, gelenin var. Bizim gitmemiz gereken yerler var, gelmemiz gereken yerler var. Ana, bunlar birbirine birleşmiş kökle Naviz.
İyi olduğu gibi dik.
<laughs> İki dal birbirine kökle birleşmiş arkadaşlar. Hani şey vardı.
Kaynaşmış birbirine.
Evet, teyzenin hobileri kanalında e, Münevver Hanım şey yapıyordu. Birbirine yaprakları geçiriyordu. Bu galiba öyle. Ben onları deneyeyim. E, öbür menekşelerden bunları ben deneyeyim.
Keşke ikisi de ayrı cins olsa. Birisi aynı dalda, birisi bir renk açar, birisi bir renk açar.
Evet, değil mi? Evet.
Keşke öyle olsa.
E, şunlardan şey yapalım onu bari. Şöyle ben onu hafiften şöyle arkadaşlar. Şöyle o şeyleri fazla şey yapmadan, yani çok fazla kapatmadan, o dallarını çok fazla kapatmadan, e, dört yaprak diyordum ama bak iki tanesi birbirine birleşmiş şey olmuşlar. Tek kök olmuşlar. Baharda ısladığımız, ben şu anda yeniden ıslayacağım arkadaşlar. Sizin yanınızda e, yeniden ıslayacağım. Bakalım onlar e, ne zamana kadar <laughs> dayanacaklar, ne zamana kadar kök olacaklar. Şu iki menekşeyi aldım ben geçenlerde. Benim bu renklerden yoktu. Benim genelde hep mavi, eflatun, kenarları beyaz. Geçen yıl o kadar güzel açıyorlardı ki. Keşke öbür günü hiç beklemeseydim de.
Çekseydim arkadaşlar. Bunları iki değişik renk yeni aldım. Onlar da yine bakımsız kaldıkları için hani saksılarını değiştirmedim. Bu ortama bir uyum sağlasınlar dediklerini. Şimdi onlardan da kırarak şey yapacağım. Ee, arkadaşlar bir de şu çiçeğimizin e, dikenler tacını ben baharda almıştım. Ee, baharda birçok begonya falan almıştım ya, o zaman bu küçücük bir daldı. Mutfak penceresinde e, doğu tarafına bakıyor arkadaşlar. Sabahları güneşini alıyor. Mutfağın o rutubet nemiyle beraber e, gayet güzel gelişiyorlar. Dikenler tacı galiba e, mutfak şeyini, havasını sevdi. Aslında bir tane de salonda. Bu da geçen çekimlerde vardı. E, kırmızısı olan. Onu da gaynım, Veli gaynım getir, dikmiş. Allah razı olsun, o getirdiydi. E, bu da bakın çok güzel. Öbürkü de çok güzel gelişmeye başladı. Bu da çok güzel gelişmeye başladı. Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Bunları benim Fadime arkadaşımın kızı hale getir-, hale getirmiş. Onun diyetisyen arkadaşı varmış. Arkadaşına bakmış, bu ölmüş durumda. Ben demiş bunu götüreyim, Kezban teyzem buna bakım yapsın. Artık nasıl bakım yapılır? Ölmüş durumda. Nasıl yaparım? Ben düşünüyorum şimdi. Ölmesini istemem.
Saksını yenile. Değiştir toprağını, olur.
İnşallah değil mi? Deneyelim bakalım ya gerçekten. Aslında ben onu bir çıkarıp da ıs-, tarçınlı suda bir iki gün bir bekleteyim. Zaten ölmüş yani, çok fazla yapabileceğim ne var ne yok bilmiyorum arkadaşlar.
Sadece toprağını değiştir.
Değiştirelim. Değiştirelim artık, ne yapalım. İnşallah kurtulur. Haleciğin de şeyi rahatsızdı galiba. Amcası rahatsız mı? Arıyoruz, ulaşamıyoruz ona. Ne oldu diyerekten. İnşallah iyi, iyi olmuştur amcası. Arkadaşlar bir de şeyi göstereyim. Bakın şu yaprağı güzel de. Yani bir ay kadar falan önce bunu da şey yaptım. Kırdım, ısladım. Bu da yine mutfak penceresinde. Bakıyor musunuz köklerine? Ne kadar güzel. Bu yaprağı güzel de yine çok güçlü. <laughs> Hani bazıları her zaman diyorum ya, arsız diyor. Hayır, ben arsız demiyorum. Çok güçlü bitkiler. Her şekilde, her şartta ayakta kalmaya çalışıyorlar. Bakın ne kadar güçlü olaraktan şeye salmışlar. Kökler salmışlar. Bunları da dikeyim artık. Ee, yazınkı diktiklerim bunlar. Videosunu çekmiştim. Bakın bunlar çok güzel olarak halen e, büyümeye iki tane. Birbirini koyuyorum, <laughs> birbirini koyuyorum. Değişik değişik olsun diyerekten. Şimdi bunlara da e, can suyu vereyim. Bunlara da şey alayım ben, ıslayayım arkadaşlar. Şunlardan Aslında şey olarak olur mu ki birbirine de bağ, bıçakla yapıyordu onu Münevver Hanım. Onu şey yapıyordu. Ben şöyle onları birbirine kendiliğinden, nasıl arkadaşlar kendiliğinden o şey olmuş. Ha bir de şey arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız bana kohleralarım, evet benim çok coşuyordu. Bugünlerde kohleraları çok ilgilenemedim. Kohleria otuz beş diye bir kanal var. Arkadaşımız yeni kurmuş kanalını. E, onda kohleraların e, şeyleri böyle daldan kırılmış halleri de var. Kök değiştirmeleri var. O kanala gidip o kohlera konusunda bilgiler alabilirsiniz arkadaşlar. Onu da o şey yapayım. Ha, benim şey bardağı nereye koydum? Ha. Adile'cim çok çok üzgünüm. Adile Tunalı. Allah binlerce razı olsun, bana kohlera'nın çilli pembesini gönderdi arkadaşlar. Ee, bunda bir tanesinin uçları, bak şimdi o şeyi göremedim. Buralardadır mutlaka. Ee, bu tamamen sağlam geldi. Öbürkünün soğukta yaprakları donmuştu ama kökü sağlamdı. Ben çok yani kohleriyalar, kohleriyalar konusunda çok bilgiliyim diyerekten benimkiler hep güneşte kalıyor arkadaşlar. Doğu güneşine, doğu güneşini alan pencerelere koyduğum için bunu da Adile'cim hemen aldım, e, salonun doğu penceresine koydum. Aziz Allah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulallah. Bu orada yandı. Çok üzgünüm, çok üzgünüm, çok üzgünüm.
Yanmasının nedeni koliden çıktı.
Güneşe.
Zaten kolide geldiğinde dışarıda o günlerde eksi derecedeydi.
Çok soğuktu, evet, çok soğuk.
Kargodan gelişinde don vurmuştu.
Evet, çok soğuk.
Güneşi de görünce
Evet, evet. Ben de onu güneşe koymasaydım, biraz daha gölgede koysam hiç onu düşünemedim Adile'cim. Çok özür dilerim. Ee, sonra öbürkü kaldı. Öbürkünün yaprakları biraz soğuk don almıştı. Ee, ama kendisi kökü sağlamdı. Ee, ben de bu hastalanınca ona bakamadım. Geçen de birazcık böyle toparlayıp yürümeye başlayınca hemen onun naylonlarını söktüm. Hani çekimde göstereyim diyerekten üzerinin naylonlarını da kaldırmamıştım. Onları kaldırdım, biraz su verdim, çevresine toprak verdim ama o da gitti. Çok özür dilerim. Yani bana ta çok uzaklardan bunları gönderen takipçim Adile Tunalı kardeşim, Allah binlerce razı olsun ama benim çok yoğun dönemlerime, bir de rahatsızlık dönemlerime denk geldiği için Ee, yaşatamadım yani. Bazen oluyor yani ne kadar bilgi, e, çiçek konusunda ne kadar bilgili olursak olalım bazen hata yapıyoruz, bazen zaman bulamıyoruz. Onun için çok üzgünüm Adile'cim. Ne yapabilirim bilmiyorum Adile'cim. Ne yapabilirim bilmiyorum. Nasıl kurtulabilir ölmüş şey onu da bilmiyorum yani. Şuna ben şöyle şeylerimi ıslayayım. Eğer bunlar köklenirse yine e, yani büyük ihtimal kökleniyor arkadaşlar da. Çok büyük ihtimal kökleniyorlar. E, bunlar bu şeylerden değişik değişik köklendireyim. Bir de arkadaşlar benim Deniz Coşkun diye bir takipçim var. Almanya'da yaşıyor. Allah razı olsun. Geçen gün beni şu konuda uyardı. Ee, bizim, ben bundan önce hani çok hastaydım, video atamadığım için şeyi attık. Eşimin bahçede kedileri falan çekmişti. Onları atmıştık. O da e, dedi ki Deniz, Denizciğim dedi ki abla takipçilerine de söyle de dedi. Cam kırıklarını çöp tenekelerini atmasınlar. Kediler oraya yiyecek bulmak için indikleri zaman ağızları kesiliyor, ayakları kesiliyor. O cam şeyleriniz cam kırıklığı olursa arkadaşlar onları ya çok muhafazalı bir yere koyun ya da camların ayrıca atıldığı bir yer var. Ben şimdi bahçede biriktiriyorum cam kırıklarını, bir şeye biriktiriyorum. Şehrin içine gittiğim zaman onları götüreceğim. Şeyleri, biriken bütün cam kırıklarını götürüp oraya atacağım. Çünkü gerçekten yani buraya atılıyor. Çöp tenekelerini atıyoruz. Yani ben atmamaya çalışıyorum Allah'ın izniyle. Ama o da kediler iniyor çıkıyor oradan, ağızları kesiliyor bir yerleri. Lütfen arkadaşlar, onlar da bir canlı. Onları da incitmeyelim yani. Herkesin bir canı var. Herkesin canı çok tatlı. Hani biz hayvan deyip geçmeyelim lütfen. Kedilerin de canı var. Ee, benim hiç aklıma gelmedi burada uyarmak. Şey, Denizciğim sağ olsun, Allah razı olsun. Deniz Coşkun arkadaşımız beni uyardı. Ve bazen takipçilerimiz bize çok akıl veriyor. Çok e, bizim aklımıza gelmeyen şeyleri de onlar da arkadaşlar bizi uyarıyorlar. Bu konularda sizlerin de önerileriniz olursa yazın şeylere, mümkün olduğu kadar e, anlatmaya çalışırım ki hani aklına gelmeyen bazı insan çok iyi niyetlidir. Evet, çok iyi niyetlidir ama aklına gelmez. Onu düşünemez. Yani birbirimizi uyarırsak benim aklıma gelmeyeni e, Denizciğim beni uyardı. Allah razı olsun. E, ben de mesela bir kişinin de aklına gelse de yapmasa bir kedi hayatı kurtulur, yaralanmaktan kurtulur.
Bunların ben saksısını şunları da değiştireyim de bugün değil de. E, gerçek menekşe toprağı. Gerçek menekşe toprağı alayım. Ya da kendim ayarlayayım öyle. Bazen çok güzel çam toprağı karışımlarım oluyor. Onlar direkt dik tutuyor arkadaşlar. Onlar nasıl bir besin bilmiyorum. Hani çam ağaçlarının diplerinde böyle çok e, yıllar e, incelmiş incecik topraklar var. Geçen yıl getirmiştik biz. O topraklar bu menekşeyi çok seviyorlar. E, diğer biraz daha iri olanlarını e, sardunyalar, e, şeyler, yaprağı güzelleri, e, dikenler tacı, cam güzeli gibi birçok çiçekleri ekiyorum ama o çok ince olan kısmını bu menekşeleri çok seviyor. Hemen hemen hiç yanılmıyor. Hani <laughs> onlar da yılların tecrübesi arkadaşlar. Yılların tecrübesiyle öğrenebiliyoruz. Yaşadığımız sürece çok çok şeyler öğreniyoruz. Ee, herkesten bir şeyler öğreniyoruz. Yaşadığımız sürece bakalım daha neler neler öğreneceğiz. E, bundan sonra arkadaşlar ben e, eğer Allah sağlık verir, sıhhat verirse haftada iki tane video çekmek istiyorum. Hafta içinde çarşambaları eğer mümkün olursa yemek videoları, geleneksel yemek videoları. Arkadaşım Fadime'nin oğlu beni Kezban teyze geleneksel yemekleri yap dedi. E, mümkün olduğu kadar onları yapacağım. Çarşambaları onları yayınlamaya çalışacağım. E, cumartesileri de e, çiçek videolarına devam edeceğiz inşallah. Allah'ın izniyle. Bugün salı yayınlayacağım da uzun süredir yayınlamadığım için artık bir cumartesiyi beklemek istemiyorum. <laughs> Bir cumartesi bir şey daha bulalım da onları çekelim. Şimdilik anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Eğer kohleriyalar, kohleriyalar hakkında bilgi istiyorsanız Kohleria otuz beş diye kanalı takip edin arkadaşlar. Küçücük bir kanal. Ee, onu takip edin. Orada çok daha ayrıntılarıyla gösteriyor. Bir de Songül arkadaşım. <laughs> Bana bir türlü ulaşamıyorsun. Ben sana yazıyorum. Senin yazdığın yoruma yazıyorum. Görmüyorsun. En iyisi sen beni Instagram'dan takip et. Instagram adresimi e, şeye yazayım. Bu çiçeğin yorumlarına oraya yazayım. Çocukları attırayım ben onu. Ben çok da bilmiyorum. Oradan bana ulaş. E, şu kohleranı <laughs> götür artık yani. Abi yet, ablaya yetişemiyorum. E, abla sana yetişemiyorum. Teyze sana yetişemiyorum <laughs> diyorsun. Yazıyorum yazıyorum görmüyoruz. Bir, e, sen sonra geri dönmüyorsun Songül.
Aynı yazdığı yorumun altına baksın.
Ha işte ben oraya kaç defa yazdım ama geri dönüp o yorumumu okumadın. Yorumunu e, cevaplı yerine yeniden ben yorum yazdım. Adresimi dahi verdim. Ama sen geri dönmediğin için ben onu şey yaptım Songül. Silmek zorunda kaldım kuzum.
Tamam. <laughs> Eşim dakikaları gösteriyor arkadaşlar, onun için. E, tamam dedim. Bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. Aklımda daha ne vardı bilmiyorum. E, yeniden video çektiğimiz zaman inşallah e, sohbetlerimize devam ederiz. Şimdilik hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Allah bana sağlık verirse yine videoları çekmeye devam ederiz. Artık yürüyebiliyorum. Evin içinde yürüyebiliyorum. E, epeyce yürüyemedim, oturamadım. Dengelerim çok kötü oldu. İnşallah Allah, Allah sağlık verirse artık yürürsem, gücüm olursa, derman olursa video çekmeye devam ederiz. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Mutlu olun, huzurlu olun. Herkesin inşallah sağlık, sıhhat versin Allah'ım. Hoşça kalın.